Sevgili arkadaşlar merhaba, ST Biyoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ST Biyoloji'de 11. sınıf yazılısı inceleyeceğiz. Şimdi gelin hemen sorularımızı incelemeye başlayalım. Tabii bu süreçte kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi de unutmayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ilk sorumuza hemen bakalım. İlk sorumuza baktığımızda ilk sorumuz bize ne diyor bir görelim. Diyor ki yukarıdaki şekilde diyor çizgili kastaki bantlaşma gösterilmiştir. Numaralı kısımlarla ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hemen. Burada bir numaralı bölgeye baktığımızda bir numaralı bölge bize neyi gösteriyor? Bak, çizgili kaslarda bantlaşmada kalın gördüğümüz yerler nedir bizim? Miyozin dediğimiz ipliklerimizdir. Bir numaralı yapı miyozin. 2 numaralı kısma baktığımızda bak sadece nereye almış? Miyozin arasındaki boşlukları almış. Sadece miyozini içeriyor. Nedir burası? H bandı dediğimiz yapıdır. 4 numaralı yapı miyozin ve aktinin tamamını almış. Miyozin ve aktinin tamamını alıyorsa biz buna ne diyorduk? A bandı diyorduk. 5 numaralı kısma baktığımızda 5 numaralı kısım sadece aktinleri içeren bant olan nedir? I bandıdır. 3 numaralı kısımda da bize ince filamentleri göstermiş. 3 numaralı kısım ise nedir? Aktin filamentleridir. Buna bağlı olarak şıklarımıza baktığımızda 1 için miyozin iplikleri demiş, doğru bir ifade. 2'ye H bandı demiş, doğrudur. 3'e aktin demiş, doğrudur. 4'e sarkomer demiş. 4 numarayla göstermiş olduğumuz bölge neydi bizim? A bandıydı, sarkomer değildir. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Evet sevgili arkadaşım, ikinci sorumuza baktığımızda ikinci soru bize ne diyor? Bir kas lifinin diyor kasılması sırasında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez diyor. Bakalım. İki Z çizgisi birbirine yakınlaşır diyor. Şimdi şurada hemen kaba taslak bir tane şeklimizi gösterelim. Şöyle bir şeklimiz vardı bizim. Aralarda miyozinler var. Şu yukarıdaki dikine gelen çizgileri biz ne diyorduk? Z çizgisi diyorduk. Kasılmayla beraber ne olacak? İki Z çizgisi birbirine yaklaşacak. Şurada aktinden oluşan banda I bandı diyorduk. I bandı kasılmayla birlikte ne olacak? Daralacak. Miyozinin boyu değişmiyor. Bununla beraber aktinin de boyu değişmiyor. Arada H bandı vardı. H bandı daralacak. Sarkomerin boyu değişmez diyor. Kasılma sırasında sarkomerin boyu ne olacak? Kısalacak. Yani cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak diyebiliriz. Evet arkadaşım, üçüncü soruya bakalım hemen. Diyor ki aşağıdaki hormonlardan hangisinin etki alanı diğerlerinden daha geniştir diyor. Bakalım gastrin hormonu nereyi uyarıyordu? Sadece mideyi uyarıyor. Sekretin hormonu nereyi uyarıyordu? Karaciğer ve pankreas uyarıyor.
İnsülin hormonu nereye uyarıyor? Özellikle karaciğeri uyarıyor. Kortizol hormonunun hedef organı yine neresidir? Karaciğerdir. Somatotropik hormon dediği hormon bizim STH dediğimiz nedir? Büyüme hormonumuzdur. Büyüme hormonu da bütün vücut hücreleri üzerinde etkilidir. Yani cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Evet sevgili arkadaşım, dördüncü soruya baktığımızda dördüncü soruda diyor ki uzun süre egzersiz yapan bir insanda iskelet kas dokusunda hangilerinde azalma görülür? Birinci öncülümüz diyor ki ATP. ATP'yi biz zaten kullanıyoruz. Enerjimiz bizim. Ne olacak? Miktarı azalacak. Kreatin fosfat ikinci sırada enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Hatta neye dönüşüyor? Kreatin artı fosfata dönüşüyor. Yine bunun da miktarı ne olacak? Azalacak. Karbondioksit ise oksijenli solunumdan dolayı glikoz artı oksijen tepkimeye girip karbondioksit, su, ısı ve enerjiye dönüşecek ya. Burada karbondioksit miktarı ne olacak? Artacak. Yani burada azalan moleküller hangileri? 1 ve 2'deki moleküllerimiz olacak. Gelelim 5. soruya. 5. soruda diyor ki kas sistemine ait yapısal birimler küçükten büyüğe doğru sıralandığında hangisi 3. sırada kalır? Bakalım hemen. İlk olarak kim var? Miyozin filament var. Miyozin filamentleri bir araya gelip neyi meydana getirecekler? Miyofibrilleri meydana getirecekler. Miyofibriller bir araya gelip kas lifini oluşturacak. Kas lifleri kas demetlerini oluşturacak. Sonrasında en son pazu kası olacak. Üçüncü sırada olan kim? Kas lifidir diyoruz. Geçelim 6. sorumuza. 6. sorumuza baktığımızda hemen yakınlaşıp bakalım. Diyor ki kemik dokuyla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? İnceleyelim. Hücrelerine biz ne diyoruz kemik dokunun? Osteosit diyoruz. Doğrudur. Ara maddesi oseindir. Oseinle ilgili parantez açalım. Hem organik maddeler var içerisinde hem de inorganik maddeler var. Doğru bir ifadedir. Kemik doku ölü hücrelerden oluşur diyor. Kemik dokunun hücreleri ölü değil, canlıdır. Diğerlerine de yine bakalım. Sert kemik dokuda mineral depo edilecek. Özellikle ne depoluyoruz biz kemiklerde? Kalsiyum depoluyoruz. Tüm kemiklerin en dışında periost dediğimiz ne bulunuyor? Kemik zarı bulunuyor. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız Ceyhan olacak. Diğer sorumuza geçelim. Diyor ki nörotransmitter maddeler sinaptik boşluğa diyor aşağıdaki olaylardan hangisiyle salgılanır? Şimdi sevgili arkadaşım burada nörotransmitter maddeler nasıl maddelerdir? Protein yapılı maddelerdir. Proteinler büyük moleküllerdir. Hücre zarından geçemez. Hücre zarından geçemediği için de biz ne ile taşıyacağız? Egzositozla sinaptik boşluğa taşıyacağız. Hemen 8. sorumuza bakıyoruz. 8. soru bize diyor ki bir uyarıya karşı verilen tepkinin şiddeti hangilerine bağlı olarak değişir?
Uyarının süresi. Uyarının süresi ne kadar artarsa ne olacak? Verilecek tepki de o kadar artacak. Mesela ben elime şu kalemi bir 5 saniye kadar batırdığımda, bir de 15 saniye kadar batırdığımda vereceğim tepki farklı olacak. Uyarının şiddeti yavaş batırdığımda ya da hızlı batırdığımda tabii ki farklılık olacak. Bu da etkileyecek. Miyelin olup olmaması bu neyi etkiler? İmpulsun iletim hızını etkiler. Tepkinin şiddetini değil. Cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. 9. sorumuza bakalım. 9. soru diyor ki insan sinir sistemindeki nöronların tamamında yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Şimdi nöronun yapısını bir hatırlayalım. Nöronun yapısı nasıldı? Şöyle bir şeklimiz vardı bizim nöronlarda. Şöyle bir şekle sahiptik. Şurada ne vardı? Dendrit yapıları vardı. O zaman dendrit ortak. Çekirdek var merkezde, ortak. Organel olarak ribozom var, bulunmak zorunda, ortak. Mitokondrisi olmak zorunda. Ranvier boğum ise kimde? Miyelinli nöronlarda. Şu miyelin kılıfların kesintiye uğradığı yerlerde bulunuyor. Yani tüm nöronlar miyelinli olmadığına göre Ranvier boğumu ortak değildir. Cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 olacak. Gelelim bir diğer sorumuz 10. sorumuza. Diyor ki beyin içinde bulunan sinir hücrelerinin olağan dışı bir elektrokimyasal boşalma yapması sonucu ortaya çıkan nörolojik hastalıktır. Sinir sistemi ile ilgili rahatsızlık hangisidir diyor. Bakalım bak, MS dediğimiz miyelin kılıflarla alakalı. İmpuls iletimiyle bir alakası yok bunun. Bu olmaz. Alzheimer dediğimiz zaten unutkanlık. Bunun çeşitli sebepleri var. Bir tanesi mesela beyinde aşırı derecede protein birikimi. Sarılık zaten burayla alakalı değil. Parkinson dediğimiz nedir? Dopamin eksikliğidir. Bu da olmaz. Geriye ne kaldı? Epilepsi dediğimiz sara hastalığı kaldı. Sara hastalarında impuls iletimi sırasında ani yük boşalmaları meydana geliyor. Bu yüzden de nöbetler görülebiliyor. 11. sorumuza geldiğimizde diyor ki yukarıda görevlerle beyin bölgeleri eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır diyor. Bakalım. Homeostezi merkezi, homeostaziyi sağlayan merkez, iç dengeyi sağlayan merkez neresidir? Hipotalamustur. Biyoritim ve biyolojik saatten sorumlu olan merkezi soruyor. Neresidir? Epitalamus yapısıdır. Duyu organlarından gelen uyarıların geçiş bölgesi neresi? Talamus. Kim uğramıyordu? Koku duyusu talamusa uğramıyordu. Ama diğerleri talamusa uğrayıp nereye gidiyor? Beyin kabuğuna gidiyor. Kas tonusunun ayarlanması, işitme görme refleksi videoda anlatmıştık, hatırlayalım. Neresi? Orta beyin. Kimden bahsetmemiş bize? Omurilik soğanından bahsetmemiş. 12. sorumuza geldik. Diyor ki sinirsel ve hormonal iletim ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sinirsel iletim daha hızlıdır. Niye? Elektriksel olaylar gerçekleştiği için. Doğru.
Hormonal iletim kimyasaldır. Evet. Sinirsel iletim elektrokimyasaldır. Doğru. Hatta elektro kısmı yük değişimlerinden geliyordu. Değil mi? Kimyasal kısmı nereden geliyordu? Aktif taşıma ve oksijenli solunumdan geliyordu. Hormonal iletimin etkisi daha uzundur diyor. Evet, bunların kandaki miktarları az ama etkileri nedir? Uzun sürelidir. Hormonal iletim tüm canlılarda kan yoluyla olur. Bitkilerde kan yok hocam. O zaman cevabımız nedir? Edirne'dir. Bir diğer sorumuza geldik. 13. soru diyor ki cismin uzaklığına bağlı olarak göz merceğinin incelip ya da kalınlaşarak görüntüyü sarı benek üzerine düşürmesine göz uyumu denir diyor. Yakındaki bir cisme bakarken göz uyumunun sağlanması için yapılan değişikliklerden hangisi yanlış verilmiştir diyor. Bakalım göz bebeği yakındaki cisme bakarken ne olacak? Küçülecek. Göz merceği tabii ki düzleşmeyecek. Cevabımız Bursa olacak. Mercek bağları ne olacak? Gevşeyecek. Kirpiksi kaslar kasılacak. Buna bağlı olarak mercek kalınlaşacak. Kalınlaşan merceğin de kırıcılığı artacak. Cevabımız neymiş? B seçeneğiymiş. 14. sorumuza geldik. Diyor ki aşağıdaki tabloda diyor hangi reseptörün yeri yanlış verilmiştir? Koni hücresi. Koni hücresi nedir? Bir fotoreseptör değil mi? Renkli görmeyi sağlayan bir reseptör çeşidi. Nerede bulunuyor? Gözde bulunuyor. Burada papilla dediği yer neresidir? Dildir. Dilde tat alma tomurcuklarının bulunduğu yerdir. Yanlıştır. Diğerlerine bakalım. Sıcaklık almacı reseptörü alt deride, bütün reseptörlerimiz neredeydi deride? Alt derideydi. Koku soğancı sarı bölge neyle alakalı? Burunla alakalı. Çubuk hücresi yine bir fotoreseptör çeşididir. A tabakada gözde bulunuyor. Korti organı işitme ile alakalıdır. Nerede bulunuyor? Salyangozda bulunuyor. Yani burada yanlış olarak verilen ne? Koni hücresi papilla demiş. Papilla dediğimiz yapı dilde bulunan bir yapıdır. Gelelim 15. sorumuza. 15. soruda bize diyor ki yukarıda diyor özellikleri verilen yapı kulağın neresidir? Bakalım orta kulakta bulunuyormuş. Orta kulakta ne var hocam? Çekiç var. Örs var. Üzengi dediğimiz kemikler var. Bir de ne var? Östaki borusu var. Bakalım devamında ne diyor? Yutağa açılır diyor. O zaman çekiç, örs, üzengi değil. Kim? Östaki borusu. Ne işe yarıyor hatta? Kulak zarının iki tarafındaki basıncı dengeleyerek zarın bütünlüğünü sağlıyor. Zaten bulduk, cevabımız östaki borusu olacak. Bir diğer sorumuza gelelim.
16. soruda bize diyor ki göze gelen ışığın ilk kırıldığı yer gözün hangi kısmıdır? Göze gelen ışık ilk olarak nereyle karşılaşıyor? Korneayla karşılaşıyor. Oradan nereye gidiyor? Ön odaya gidiyor. Sonrasında göz bebeği, sonrasında mercek, en sonda retina üzerine düşüyor. Bizden ilk kırıldığı yeri istemiş. O da nedir? Korneadır. 17. sorumuza geldik. Diyor ki göz ekseninin arkaya doğru uzamasına bağlı olarak ya da göz küresinin basıklaşmasıyla görüntünün retinanın önüne düşmesine sebep olan. Şimdi bak, bizim göz yapımız şu. Şöyle kaba taslak gösterelim. Retinamız burada. Görüntü nereye düşüyormuş? Retinanın önüne. Yani buradaki çap daralmış mı? Görüntü retinanın önünde oluşuyorsa bu hangi göz kusurudur sevgili arkadaşım? Miyoptur. Tamam mı? Arkasına düşerse hipermetroptur. Zaten hipermetrop değil. İşte şaşılık, gözü kontrol eden kasların birbirinden farklı çalışması. Katarak dediğimiz nedir? Göz merceğinin saydamlığını kaybetmesidir. Astigmat da korneanın düzensiz kavislenmesidir. Bunların hiçbirini istemiyor. Bizden miyopi istiyor zaten. Cevabımız A olacak. Diyor ki 18. soruda vücudumuzda diyor kan damarı ve sinir hücreleri içermeyen iki doku aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, epitel doku, kemik doku. Epitelde yok, kemikte var. Epitel doku, kıkırdak doku. Epitelde de yok, kıkırdakta da yok. Bizden istediği bu. Diğer şıklara da yine bakalım. Kas ve kemik'in ikisinde de var zaten. Kıkırdak da yok, kemik de var. Bağ doku da var, kas doku da var. Bizden içermeyen iki doku istediğine göre cevabımız B seçeneği olacak. 19. sorumuza geldik. 19. soru ne diyor? Kıkırdak doku için diyor. Verilenlerden hangileri doğrudur? Kan hücresi yapımından sorumludur. Saçmalama. Kıkırdak dokunun kanla hiçbir işi yok. Yapısında zaten kan damarı yok. Kemik dokuya dönüşebilir. Evet, inorganik madde miktarının artmasıyla birlikte, tabi orada dönüşüm basit bir dönüşüm değildir. Bu dönüşüm gerçekleşebilir. Bağışıklıkta görevlidir. Yine saçmalamış. Bağışıklıkta hiçbir görevi yoktur. Cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacak. Şimdi gelelim 20. soru, son sorumuza. Diyor ki aşağıdaki yapılardan hangisi tüm kemik çeşitlerinde bulunmaz diyor. Periost dediğimiz neydi? Kemik zarıydı. Tüm kemiklerde ortak var. Sert kemik, kemik zarının hemen altında, hatta yapısında kan damarı ve sinir taşıyan Havers kanalları ve ne vardı? Volkmann kanalları vardı. Olur. Süngerimsi kemik yine tüm kemik çeşitlerinde ortak olarak bulunan bir yapı. Ne işe yarıyordu bu süngerimsi kemik? Yapısında kırmızı kemik iliği vardı.
Kan hücresi yapımını sağlıyor. Sarı ilik. Sarı ilik nerede bulunuyor? Sadece uzun kemiklerde bulunuyor. Cevabımız Bursa. İnorganik madde olarak zaten kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi inorganik maddeler bulunuyor. Sevgili arkadaşım, yazılıdan 100 aldım. Tebrik ederim seni. Bir sonraki yazılı çalışmasında görüşmek üzere. Sınavında, yazılında şimdiden başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.